Firmamız 2011 Nisan ayında kurularak atık yönetimi konusunda hizmet sektörüne adımını atmıştır. Ana faaliyet konusu kamuya taahhüttür. İhtiyaca yönelik yeni teknolojik araç ve ekipmanlarla altyapısını sürekli güçlendirerek hizmet etmeyi ilke edinmekteyiz. Kurum misyon ve vizyonuna uygun personel istihdam ederek çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Çevre ve insan sağlığı için önem taşıyan atık yönetimi konusunda profesyonel hizmet sunmaktayız. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için geniş bir araç yelpazesi sunmaktayız. Çok fonksiyonlu araçlarımızla her mevsim ve her koşulda profesyonel hizmetlerimizle yaşam alanlarınızı en üst düzeyde temizlik ve hijyenle buluşturuyoruz. Kendi imalathanemizle belirtilen hizmetler kapsamında ve Ar-Ge projeleri doğrultusunda araç üst yapı imalatı, çeşitli revizyonlar, proje odaklı üretim ve geliştirme faaliyetlerinde bulunmaktayız. Kent temizliği alanında deneyimli ve eğitimli bir ekibimizle kent temizliği konusundaki en son gelişmeleri takip ederek müşterilerimize en yüksek kaliteli hizmetleri sunmak için sürekli olarak firmamızı geliştirmekteyiz. Modern araç parkımız kent temizliğini daha verimli hale getirerek maliyetleri düşürmeye yardımcı olmaktadır.
Firmamız ülkemizin birçok bölgesinde ve ayrıca yurt dışında Pakistan Karachi kentinde kent temizliği araçları kiralama ve işletme hizmeti vermektedir. Ordu ve Giresun ilinde bulunan modern tıbbi atık sterilizasyon tesislerimizle bölgenin sağlık kuruluşlarına atık toplama ve bertaraf etme hizmeti sunmaktayız.